Beni seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum. Sevmiyorum. Sevmiyorum!
Güneşin doğuşu batışı farksız. Nasıl yaşanırsa yaşadım ben aşksız.
Bazen tam umudu kesmişken aniden hayalleri gerçekleşebilir insanın. Tıpkı müzik, sinema ve televizyon dünyasının birçok ünlüsüne olduğu gibi. İşte ünlülerin yazılsa gerçekten de roman olabilecek keşfedilme öyküleri. Kimi konfeksiyonda çalışıyordu, kimi tezgahtarlık yapıyordu. Herkes gibi onların da sıradan bir hayatları vardı. Bir sabah uyandıklarında ise her şey değişti. Onları şöhret hiç beklemedikleri bir anda buldu. İşte renkli dünya ile hiç ummadıkları anda tanışan ünlüler. Kıvanç Tatlıtuğ, yakışıklı, yetenekli.
Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu hallere koyanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa.
Basketbol oynarken sakatlanan Kıvanç Tatlıtuğ'un hayatını annesi Nurten Tatlıtuğ değiştirdi. Beylikdüzü'ndeki bir marketin camında profesyonel mankenlerle çalışır mısınız ilanını gören Nurten Hanım, oğlunun yanında bulunan bir fotoğrafını gösterince Kıvanç Tatlıtuğ'un bütün hayatı değişti. Ve Bensu Soral, doğal güzelliği, sempatik tavırlarıyla gönülleri kısa sürede fethetti. Bensu Soral'ın ablası Hande Soral, izleyici olarak gittiği komedi dükkanında Tolga Çevik ile karşılıklı oynama şansını iyi değerlendirince sadece kendisinin değil kardeşinin de hayatına dokundu. Önce Hande Soral, yayınlandığı dönemde ilgiyle takip edilen dizilerde yer aldı.
İyi, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Yine mi be?
Sen de önüne bak biraz.
Sonra sihirli değneği kardeşi Bensu Soral'a değdirdi. İki kardeş hem güzellikleriyle hem de oyunculuktaki başarılarıyla herkesin yakından takip ettiği isimler arasında bulunuyor. Yaprak Dökümü'nde canlandırdığı Necla karakteri sayesinde şöhreti yakalayan Fahriye Evcen'in de şöhrete giden yolculuğunun öyküsü bir hayli ilginç.
Necla?
Gelmeyin üstüme. Benim bir suçum yok. <laughs> Oğuz beni öptü.
Sus dedim.
Almanya'da yaşayan Fahriye Evcen, tatil için geldiği Türkiye'de merhum Oya Aydoğan ile tesadüfen tanışınca hayatı bir günde değişti. Fahriye Evcen'i çok beğenen Oya Aydoğan, güzel oyuncuyu dizi yapımcılarıyla tanıştırdı. Başarı basamaklarını hızla çıkan Evcen, zaman içerisinde dizilerin en çok aranan kadın oyuncularından biri oldu.
Yaşar koşturuyor. Çupralar, levrekler. Öyle. Her zamanki gibi dükkan. Mühim değil.
Bakayım ben ne göreceğim.
Peki Fahriye Evcen ile mutlu bir evliliği bulunan Burak Özçivit'in keşfedilme hikayesini merak ediyor musunuz?
Yandın mı?
Yanmadım. Alakanı cezbedebilmek için yapıyorum.
Malum Burak Özçivit bugün ekranların en gözde oyuncularından biri. Ama eğer yıllar önce fotoğrafları çöpten çıkmasaydı belki de bugün kimse onu tanımayacaktı. Nasıl mı? Bülent Özçivit, oğlu Burak Özçivit'in fotoğraflarını ondan habersiz Best Model yarışmasına gönderdi. Ancak bu fotoğraflar seçici kurul tarafından çöpe atıldı. Organizatörler son anda kendilerinden habersiz çöpe atılan fotoğrafı görünce Özçivit yeniden yarışmacılar arasına katıldı. Önceleri mankenlik yapan Özçivit, oyunculuk serüveninin başlamasıyla bugünkü günlerine geldi. Şarkılarıyla yüreklerimizi yakan bir isim Yıldız Tilbe.
Şimdi sakınıp sakla, güneşim ol, al ısıt beni. Yüzünün sıcak kokusu kalsın ellerimde.
Pazarlamacılık, tezgahtarlık ve çocuk bakıcılığı Tilbe'nin şarkıcılıktan önceki meslekleri. Onun hayatını değiştiren isim ise uzun yıllar küs kaldığı ve yakın bir süre önce barıştığı Sezen Aksu. İzmir'e gittiği bir fuarda Sezen Aksu ile tanışma şansı yakalayan Tilbe bir şarkı seslendirdi. Sezen Aksu'nun elinden tuttuğu Yıldız Tilbe, sanat dünyasının en gözde isimleri arasına adını yazdırdı. Ebru Gündeş'in de sıradan bir hayatı vardı. Ünlü şarkıcı bir atölyede çalışıyordu. Atölyede seslendirdiği şarkılarla dikkatleri üzerine çeken Ebru Gündeş, arkadaşının yönlendirmesiyle yapımcılarla tanıştı. Ebru Gündeş, eşsiz yorumuyla kısa sürede müzik dünyasının aranılan isimlerinden olmayı başardı.
Sessiz bir
Köşede her şeyden uzak.
Sibel Can'ın pırıltılı dünya ile tanışma öyküsünü bilmek ister misiniz? Sibel Can'ın ise şöhret olma hikayesi iki aşamadan oluşuyor. Oryantal olarak sahneye çıkan Sibel Can'ı önce Nükhet Duru keşfetti.
Şimdi artık kim severse kalbim aralı. Aşkı şarkılara.
Daha sonra Orhan Gencebay ile yolları kesişen Sibel Can, Gencebay'a sesini dinletti. Orhan Gencebay kısa süre sonra Sibel Can'a albüm yaptı. Usta oyunculuğu, güzelliği, zerafeti. Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray 15 yaşında kameralarla tanıştı. Türkan Sultan'ı ise ünlü yapımcı Türker İnanoğlu keşfetti. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu ünlülerin keşfedilme hikayeleri bize hiçbir zaman umudumuzu kaybetmememiz gerektiğini öğretiyor. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.